Evet, gördüğümüz gibi The Alcazar özel bir isim olduğu belli. Alcazar Kalesi'ni anlatıyor. Hemen virgülden sonra gördüğünüz gibi bir açıklama gelmiş burada. Şurada bakın. Devam ediyor. Bu Alcazar'ı anlatan küçük bir tamlama, bir deyim. Tekrar burada kapanmış. Dolayısıyla biz böyle durumlarda hemen araya dalıp sonra başa bağlanmamız gerekiyor. O zaman ne diyeceğiz? Şu anda dünya mirası olan Alcazar diye orayı tercüme edebiliriz. Olanı mutlaka eklememiz gerekiyor. Çünkü aslında burada Alcazar, which is now a World Heritage düşmüş durumda. Ama esas bizi ilgilendiren şu durumda fiilimiz. O araya girmiş küçük bir açıklama. Şimdi artık fiilimize bakmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada bir build var. Build fiilin üçüncü hali. Bu pasif yapmaya yarıyor biliyorsunuz. O zaman şurada passife'in be'si, yani be artı verb 3'nin be'si burada olmak zorunda. Yalnız tabi be tense'e karar veriyor. Be karar verdiği için hemen buralardan ipuçları aramamız gerekiyor. Aslında baştan itibaren bak, şu anda bir dünya mirası olan. Böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Bunun past olduğunu anlamamız gerekiyor. Doğal olarak past olması gerekiyor. Hatta esas bizi ilgilendiren şu: Originally, ilk önce, ilk başlarda, esasen gibi anlamlar verir. Dolayısıyla bu past tense'te kullanılıyor. Özellikle ölçülen bir zarf. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Şimdi o zaman past tense olduğu her iki taraftan da belli oldu. Hem şu bize ipucu verdi hem aynı zamanda originally ne yaptı? Bize past tense olduğunu gösterdi. O zaman ne yapıyoruz? Hemen perfectlerimizi eliyoruz. Bu gitti. Bu gitti. Present da gitti. Çünkü past'tan bahsediyoruz. İki tane kaldı maalesef. İki tane. O yüzden sağ tarafa muhtacız şu anda. Hemen gördüğünüz gibi buraya kadar geliyoruz. But bağlacı var. But bağlacı yani zıtlık bağlaçları hiçbir şekilde tense uyuması istemez. Sol tarafın tense'iyle asla alakası yoktur. Kendi bağımsız cümlesini ister ve tense'i de kendisine ait bir tense olabilir. Hemen o zaman ne yapıyoruz? Öznemiz başlamış. Koşarak gidiyoruz ve ipucu arıyoruz. Since then'i bulduk. O zamandan beri. Since her zaman perfect tense'lerle kullanılır. O yüzden present continuous olanı iptal ettik. Bir tane kaldı. Denizli doğru cevabımız. Ve hatta isterseniz şöyle bu çizgiyi görsel olarak da bakalım. Zaman çizgisini çizelim böyle. Şu anda ne oldu? Geçmişte başladı. Başlarda o şekilde yani bir kale olarak yapılmış. Ta ondan beri çeşitli amaçlarla şu ana kadar kullanılmaktadır.